Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kit'i maksimum kademeyi kasmaya devam ediyoruz. En son sanırım 815 kupaya gelmiştik. Tam hatırlamıyorum ama şu an 815 15 15 yazıyor. Şimdi ben oynaya basıyorum ve videodaki ilk maçıma başlıyorum. Haritada inşallah haritaya da sıkıntı karakter gelmez de Miko'yu gördüm bir. Birazcık sıkıntı yani, ben Miko'yu pek de iyi alamıyorum. Hatta zaten anladım. Ha, iyi gitti. Gitti. Ben şu kutuyu alayım. Hatta direkt şöyle bir, keşke Leon kutuyu alamasaydı ya. Çünkü görünmez olup yanına giderdim belki. Pusu korumayacağım arkadaşlar. Şimdi gidip ben şey yapacağım. Direkten. Aa, şurada Leon var. Bir tane. Ben Leon'dan birazcık kaçacağım. Bana şey yapmasın yani, bulaşmasın. Sıkıntı olur çünkü. Ben şöyle üzerine atlayayım. Aa, Leon varmış bir tane daha. Atladım. Aa, adam. Bu ya pusu kuranlar nasıl böyle oluyor ya? -1 yedik ilk maçımızdan. Arkadaşlar ne güzel Leon'u almıştım orada. Şimdi orada adam pusu kurmuş gitmiş de. Yani boş gereksiz yere şu an gittim ya. Abi çek ama şurada. Orada Surge var. Surge kesin beni almaya gelecek. Kesin bana almaya gelecek. Burada yok, almadı. Almaya gelmedi. Surge ultisini doldurmadığı sürece benim için pek bir sıkıntı olabileceğini düşünmüyorum. Zaten yani maksimum seviye için Surge ve Kit'in canı aynı yani. Ama işte hasar konusunda Surge daha fazla. O yüzden hala sıkıntı olabilir. Zehir bulutuyla kaplamış hemen şurayı. Tamam geç, şuradan geçtim. 8 kişi kalmış şu an. Hala sıkıntıdayım ama. 7. O Mico mu var orada? Bana geliyor. Gelsin. 2900 vuruyorum zaten yıldız. Aa, hemen ilk dörde girdim arkadaşlar. Tuhaf oldu bir. Şu Mico'nun üzerine atlarsam. Bak Miko. Ben şöyle ya atlayamadım. Atlayamadım. İşte Edgar'ı aldı.
Ya Miko. Arkadaşlar Miko ne yapıyor? İşte hem de arkadaşlar ultiyle birinci oldum. Ustalık da kastım ve 42. kademeye ulaştım. Tekrar oynaya basayım. Çok güzel oldu bu. Şu Edgar'ı bir daha almam çok iyi oldu. Kitle arkadaşlar ben şu ana kadar yani baya baya iyi oynayabildiğim bir karakter de kesin Bazı şekilde şu yukarıdaki kutuyu almaya gelecek. Onu bekleyeceğim. Direkt bana da almaya geldi. İyi gitti. Gitti saldı. Saldı bir tek ama adam da kutuyu hızlı alıyor. Bir de Byron geldi şimdi. Her yerde bir sıkıntı karakter var şu an. Benim için. Yani. Neyse devam edeyim. Atlamayacağım üzerine ama vallahi şu şeyli de beni gördü. Bana da dalacak. Arkadaşlar şu an kişi öldüremedim ya. Kişi öldüremedim şu an. Ne yapacağım? Şu Buzz Işıkyıl'da pusu kuruyor. Hayır. Neyse şu kutuyu alayım. Buzz Işıkyıl'da bana şimdi kesin musallat olacak. Değil mi? Of. İyi. Ya arkadaşlar ya. Bazı şekilde direkt bana bulaştı. Şimdi aldım. Neyse artı 2 kupa. Belki bu maç şanslı çıkarım. Aslında videolarda hep şanssız oluyorum yani. Kit için böyle baya baya uygun bir harita gelse rahat kasarım yani. Neyse videoya döneyim. Yani şöyle vurdum vurdum vurdum. İşte bu Feng'i aldım. Kit'i bu yüzden seviyorum. Çok güçlü. Yani bayağı sinsi bir suikastçı. De Crow da sinsi işte, bir sıkıntı var. Ben de takım olmaya mı çalıştı? Neyse anlayamadım. Benim şu an gücümün yeteceği en basit kişi Mortis de. Neyse şimdi hemen yaz diyor da şimdi pek mi müsait değilim. Abim niye bana mesaj atıyor?
Neyse bari şu Crow ya yaz. Neyse daha sonra yazarım. Ne videosu yazıyor. Hayır, o da video çektiğimi biliyordu. Tabii ki yani. Neyse ama şimdi ben şöyle bir görünmezliğe basayım. Aa, Meg benim yerimi biliyor. Şimdi birazcık bekleyeceğim burada. Aksesuara basıp gideceğim biraz. Ben şöyle, hayır ya. İşte oto basmanın kötü yanı ya. Keşke oto basmasaydım. Neyse. 10 yük oldum. 10 yük oldum. Şimdi Mortis var. Ben şöyle üzerine atladım ve yine mükemmel bir birincilik arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık bekleteceğim çünkü hani abim bana mesaj atmıştı. İşte onu hemen söyleyip geliyorum ne videosu olduğunu da. Şimdi yarışmanın bitmesi benim umurumda mı ya? Şu an yarışma bitti. Neyse hemen şunu şey yaptım. Bari Brawl Pass'teki ödülü de açayım. Star hediyesi. Ender çıktı. Neyse ben hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tamam, geri geldim. Şimdi videoya yeniden devam ediyorum hemen oynaya basıp. Şimdi maça başladık arkadaşlar. Şurada bir tane Dynamike var. Dynamike kesin aşağıya gelecek. Ben de tam mermiyi bana vurduğunda aksesuara basıp yanına geleceğim. Hatta şöyle geleyim direkt. Gel gel, hoş geldin. Tamam. Ya şimdi bazı ışık yılının zamanı mıydı? Bir de Daryl'ın. Heh, aldım neyse, iki yük oldum. Şuradaki yükü almam. Bak gelirse üzerine atlarım böyle. Oo, nasıl aldı beni? Adamın son bir canı kalmıştı. Neyse bir dahakine. En azından eksi çok da fazla kupa yemedim.
Şimdi yanımda bir tane Bibi var. Bibi benim için sıkıntı değil yani. Zaten hemen hızlı vuran bir karakterim şu an. Bibi de niye geliyor gerçekten üstüme? Bir de aksesuara basıyor. Hemen şöyle hatta üzerine atlayayım. Bibi şu an kesin yaptığından pişman olmuştur. Hatta kızgın emojisini de attı. O 3 yüklü kit mi var? Sıkıntı. 3 yük. Orada da bir tane kişi var. Kim o gerçekten? Neyse ben devam edeyim. Neden de adam pusu kurmuş? Neyse şimdi bir yük daha toplamam lazım kitle eşit şartlara gelmem için. Bence şuraya atlasam mı? Zaten ultim her türlü yeniden dolar. Olamaz. Hayır. Arkadaşlar çok büyük sıkıntı. Çok büyük sıkıntı. Arkadaşlar nasıl kurtuldum gerçekten oradan bir tek ama hala iki yük kaldım. O ne? Heh. İyi kutusunu aldım. Yani zaten bana da bulaşmış, yine de kutusunu çalmam iyi oldu. Ve kendisini de öldürdüm arkadaşlar. Bu maç şanslı çıktım. Bu maç şanslı çıktım. Gayet. Şuradaki iviyi de almam lazım bir. Ama suyun üstünden gidiyor. Sıkıntı o yani. Şimdi şöyle gideceğim ve şuradaki iviyi alacağım. Aldım işte. Ve şurada da anca şeli olur. Beleşe birinci oldum arkadaşlar. Çok güzeldi bu maç. Şimdi 43. kademeye ulaştım. Şu an gayet iyi gidiyorum. 845 kupaya ulaştım. Ve tekrar oynaya basıp devam edeyim. 50 kademe olursak çok iyi olur. Şu an 43. kademedeyiz. Bir de 45 kademeye de bayağı yakınlaştık. Şu kutuyu al. Tık tık tık. İşte en iyi kit benim burada. Burada. En iyi kit benim.
Devam edeyim. Shelly Rico'yu öldürdü şu an. Ha, hatta Rico şurada. Bir eli multide, bir eli multide. Ha yok, pusu kuran biri yok. Şunu bir de kenar köşeye çekeceğim ki şey olsun yani. Başkası bulaşmasın bana. 2900 2900 vuruyorum ve bir vuruş yaptım. Rico aksesuara basacak. <gasps> Arkadaşlar oradan Shelly geldi beni vurdu. Neyse dördüncüyüm en azından. 44. kademe olduğunda ben videoyu bitireceğim. Pek de uzatmıyorum bilerek. Çünkü bir ara bir tane Brawl Stars videosu çekmiştim. Farkında değildim yani. Bayağı uzun sürmüştüm. O yüzden yani artık bundan sonra videoları çok da uzun yapmıyorum. Yani izleyici daha da şey yapsın diye. Sevsin diye ve şuradan koldu alıyorum. Ben niye atladım? Ben niye atladım? Ben niye atladım ya? Gerçekten ben niye atladım az önce? -5 yedim. Oo, şu koltuğu kaçmasaydı iyiydi. Şu koltuğu da neyse. Bir de şimdi de yani güçlü güçlü bir tane yakıncı gelir yani şansıma. Neyse bir sıkıntı yok, sıkıntı yok. Moralim düşmesin. Leon gitti. Leon, ben o yüzden şuradaki kutuyu alacağım. Şu Dynamike'a da acaba sürpriz yapsam mı? Şu Dynamike'a bir sürpriz yapmayı deneyeceğim. Tabii olursa, çünkü şu an çok fazla açık bir alan. Ben pusu kurmayacağım bu arada. Pusu ama şu an nerede acaba? Dynamike sürpriz, senin kutunu alıyorum. Ve orada kimsecik yok. Yani kimsecikler yok. Ya ben niye o yanlışlıkla attım? Neyse. Yine 1900 1900 vuruyorum yani. Belki önceki maç gibi şanslı çıkarım. Yok, önceki maç değildi. <laughs> 7 yüklü Kenji mi? Benim anca şansıma da böyle olur yani. Şansıma da böyle olur anca ya. 7 yüklü Kenji gelir.
Neyse. 44. kademe olmam lazım. Yanlışlıkla sanırım elim hoparlöre geldi. Neyse. Şimdi yine anlayamıyorum. Neden bu kadar şanssız çıkabilirim? Ben Dynamike ev saldırmayacaktım ki, niye ulti attı? Neyse belki bu maç birinci falan olurum. Şöyle bir görünmezliğe basayım. Yok ya. Ha şöyle tık tık gitti. Oh, hala bir sıkıntı sıkıntı. Bir Stu var. Bir şey var. Neden hep böyle şey karakter geliyor? Hep sürekli. Şöyle bari Stu'ya sürpriz yapayım. Tamam, Stu'yu aldım. Birazcık canımın dolmasını bekleyeyim bari. Çok fazla canım gitti. Aa, bedava iki yük. Hayır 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 hayır, ben olmam ben olmam ben olmam. Tamam gittim burada sanırım. Oo, yok yaşıyorum. Vallahi yaşıyorum. Vallahi yaşadım ve üçüncü oldum arkadaşlar. Şimdi inşallah eksik kupam falan yoktur. Bir çıkayım bir bakayım. Ödülleri falan da açarım hem. 12 kupa 42. Şu an eksi bir kupam var ama yine de ben yani onu tamamlayacağım. Hemen. Şimdi yine hala birazcık sıkıntı karakterler var ve ben de sıkıntıdayım. Doğrusu. Ya şimdi de yani ben bu kadar bir şanslı olabilirim en fazla. Yani bir de Surge'ün bana... Aa, benim bu kadar maksimum şansım gerçekten bu kadar mı arkadaşlar? Neyse. Bir kez daha gireceğim mecburi. Videoda kademe atlayacağım dedim dedim. Bir de video uzun sürdü. Sıkıntı oldu. Neyse. Şu kutuyu alacağım hemen.
Daha sonra devam edeceğim. Bakalım şu aşağıda bir kişi var mı? Biri var mı? Ya şimdi de yani iki yüklü Edgar'ın mı olması lazım? Bir de takım olmaya çalışıyor. Ben takım olmuyorum. Şu an gerçekten bir de şurada 3 yüklü Kenji'nin mi olması lazım? Anlamadım hiçbir şekilde. Her yerde bir kişi var. Edgar'ın bir de şimdi o kutuyu alması. Şimdi gerçekten çok şanslı olduğumu fark ettim videoda. Neyse belki şansa birinci olurum da bir yüküm gibi. Ne yapacağım ben? Acaba şöyle aksesuara basıp Edgar'a da gidemem. Belki yani tam tutamam. Da şurada bir Emz var. Acaba Emz'e mi gitsem şöyle sürpriz mi hazırla? Sürpriz mi yapsam? Yapamadım. Yapamadım. Adam bir de gidiyor pusu kuruyor. Hemen şöyle. Hayır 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 hayır. Ölmem ben, ölmem ben, ölmem ben. Çıldıracağım, çıldıracağım. Çok kötü oldu. Aa, bu kadar mı şanslı olurum maksimum ben? Şuraya kaçayım bari, aksesuar falan basıp bir kendimi kurtarmaya çalışayım. Anca da Surge bana dalır yani. Anca da gidip Surge bana dalır. Bir de dislike atıyor utanmadan. Ya hala sıkıntı. Artı bir kupa sadece. Artı bir kupa. Yani neyi var sadece bunun ki? Artı bir kupa. Neyse şu yukarıya gideceğim biraz bir. Ya ooo, adamlar bu kademede nasıl böyle oynuyor ya? Adamlar bu kademede nasıl bu kadar şey oynayabiliyor? Yani nasıl diyeyim, böyle her şeyi anlayabiliyor mesela yani. Ben orada gidip yani şey yaptığımı nasıl anlıyor? Aha geldim. Tamam, Spike'dan en azından intikam aldım. Neyse. 6 kişi kaldı. Hemen kişi azaldı. Sanırım bu maç şanslı olabilirim. Acaba şu yukarıdaki iskeletleri geçip hemen şey mi yapsam? Şuradaki kutuları mı alsam? Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu yukarıya da geçip şey yapayım. O. Şöyle yukarıya kaçacağım ben. Şuradan bir bo geldi. Aa gel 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 gel. Gel. Bunu da almam lazım.
Hayır. Beni takip ettiğini sanırım biliyor. İşte intikam böyle alınır. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu videoda bayağı iyi kit kastım. Bu renkte onu alsın. Ben de bedava bedava kişi alayım. Şimdi hemen şunu da aldım mı bitti. Bu renkin beni alma ihtimali yok. Tamam arkadaşlar, bu maç çok güzeldi. Birinci oldum. Ve 44. kademeye ulaştım. Arkadaşlar video bitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı ve diğer videoları ziyaret etmeyi unutmayın. Diğer videoları beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.